Merhabalar kıymetli arkadaşlar. dokuzuncu sınıf E T Y T'nin konularından olan doğa ve insan konusunda mini bir etkinlik, yani tekrar videosuyla karşınızdayız. Özellikle doğa ve insan konusuyla ilgili tekrar ve dokuzuncu sınıf yazılarına hazırlık anlamında ciddi bir şekilde işinize yarayacak, açığınızı kapatacak bir videodur arkadaşlar. Buyurunuz birlikte bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimizde bize bazı açıklamalar vermiş ve bu açıklamaların hangi kavrama eşdeğer olduğunu, yani hangi kavramın tanımına eşdeğer olduğunu bizden istemektedir. Sizler isterseniz durdurun, çözün, sonrasında çözüm izleyiniz arkadaşlar. Buyurunuz. Birinci açıklamamız. İnsan müdahalesi olmadan doğada kendiliğinden meydana gelen unsurlar. Arkadaşlar burada kilit kelimemiz doğada kendiliğinden meydana gelen unsurlara biz ne diyoruz? Doğal unsurlar söylüyoruz arkadaşlar. Hemen yan tarafta arkadaşlar hangi kavramın kaç numaralı cümleye ait olduğunu hemen ekrana getirmiş oluyoruz arkadaşlar. İki nolu bilgimizde ise doğal çevreyi, çevrenin kendi arasındaki etkileşimlerini ve çevre ile insan arasındaki karşılıklı ilişkilerini inceleyen bilimdir. Arkadaşlar burada insan ile çevre arasındaki etkileşim kilit kelimelerimizdir. Yani e, coğrafya olacak arkadaşlar. Coğrafya doğa ile insan arasındaki ilişkiyi incelemektedir. Üçüncü bilgimiz ise taş küre üzerinde bulunan yer altı suları ile akarsu, kaynak, ırmak, göl, deniz ve okyanus gibi yerüstü sularından oluşan küredir. Arkadaşlar buradaki kilit kelimemiz elbette arkadaşlar ne olacaktır? Sular olduğu için üç nolu bilgimiz arkadaşlar hidrosferi bize söylemiş oluyor arkadaşlar. Hidroyu gördüğümüz zaman direkt su aklımıza gelsin. Dördüncü bilgimiz arkadaşlar nüfus yapısı ve doğal ve değişimini inceleyen bilim olduğu için arkadaşlar demografi olacak arkadaşlar. Demografinin bir diğer ismi arkadaşlar nüfustur diyerek beşinci bilgimize geçmiş oluyoruz. Yer kürenin oluşumunu, gelişimini inceleyen bilim dalıdır arkadaşlar. Beşinci bilgimiz arkadaşlar jeoloji ile ilgili olacak arkadaşlar. Yer kürenin oluşumu ve gelişimini inceleyen bilim dalı. Altı nolu bilgimizde ise taş küre atmosfer ve hidrosferden oluşan doğal ortam içerisinde yaşayan canlılar küresidir. Arkadaşlar burada canlılar küresi kilit kelimemizdir. Biyosfer canlılar küresi olacaktır. Yedi nolu bilgimizde ise coğrafi olayların birbirleriyle olan bağlantılarını inceleyen coğrafya ilkesidir. Bildiğiniz gibi coğrafyanın üç ilkesi vardır. Burada verilen açıklama arkadaşlar karşılıklı ilgi veya bir diğer ismiyle bağlantı ilkesi olacaktır.
Sekizinci bilgimiz ise insanlar tarafından yapılıp doğal olmayan unsurlar arkadaşlar. Eğer insanlar yaptıysa arkadaşlar tabii ki ne olacaktır arkadaşlar? Yapay unsur veya beşeri unsur. Beşer insanidir. Yani beşer şaşar ifadesini günlük yaşamda çok fazla kullanmaktayız. Dokuzuncu bilgimiz ise yer kürenin kabuklaşmış ve tamamen katılaşmış dış yüzeyini oluşturan kısım arkadaşlar. Zaten karşımıza sadece litosfer kaldı arkadaşlar. Taş küre yani cevabımız litosfer olacaktır. Evet kıymetli arkadaşlar, ikinci etkinliğimizde ise burada bize e, muhteşem dörtlü dediğimiz arkadaşlar e, dört e, ortamı arkadaşlar bize vermiş. E, bir nolu ortamın arkadaşlar hidrosfer yani su küre olduğunu bize söylemiş. İki nolu e, halkamıza, resmimize baktığımızda arkadaşlar gökyüzü var, bulutlar var. E, haliyle arkadaşlar ne olacaktır? Atmosfer, bir diğer ismiyle hava küre yani. Üç nolu bilgimizde bitkiler var, bir ormanlık alan olduğu için canlılar küresi yani biyosfer olacaktır. Ve dört nolu bilgi arkadaşlar bir volkanik patlama olmuştur. Nerede meydana gelecektir? Yer kabuğunda. Haliyle arkadaşlar bu da litosfer olacaktır diyoruz. Taş küre bir diğer ismiyle. Evet arkadaşlar, üç nolu etkinliğimizde ise arkadaşlar burada e, doğru ve yanlışla ilgili arkadaşlar ifadelerimiz var aslında. Gülen yüz ve somurtan yüz. Gülen yüz doğru olan ifadeleri bize gösterecek. Somurtan yüz ise arkadaşlar e, yanlış olan ifadelerde kullanmış olacağız. Evet, bir nolu bilgimiz arkadaşlar. İnsan müdahalesi olmadan doğada kendiliğinden oluşan, meydana gelen unsurlara doğal unsurlar denir arkadaşlar. Az önce değinmiştik. Doğru bir bilgidir. Gülen yüz diyoruz. İki nolu bilgimiz. Coğrafyanın çalışmasını yoğunlaştırdığı birinci konu insan, ikinci konu ise doğaldır diyor bize arkadaşlar. Doğrudur arkadaşlar. Coğrafyanın birinci e, yoğunlaştığı kısım insan olacak elbette arkadaşlar ve bununla birlikte doğayla olan ilişkisini incelemiş olacak. Üç nolu bilgimizde ise coğrafya insanın yeryüzüne dağılışını, doğal çevreyle olan olumlu ve olumsuz etkileşimini, doğal ortamdaki her türlü ekonomik faaliyetlerini inceler diyor arkadaşlar. Doğru bir bilgidir bu da. Dört nolu bilgimiz ise barisfer muhteşem dörtlüğü oluşturan unsurlardan birisidir arkadaşlar. Değildir arkadaşlar. Ee, muhteşem dörtlü dediğimiz hemen bir önceki etkinlikte gördüğümüz arkadaşlar e, biyosfer, hidrosfer, litosfer ve atmosferdir arkadaşlar. beş nolu bilgimizde ise arkadaşlar somurtan yüzü hemen ekrana getirmiş olduk aslında. Arkadaşlar doğal çevre fiziksel özellikleri birbirinden farklı. Taş küre, su küre, hava küre, canlılar küre ve ateş küre olmak üzere beş bölümden oluşuyor. Hayır arkadaşlar, beş küre değil dört küre olacak arkadaşlar. Somurtan yüz diyoruz, yani yanlış. Altı nolu bilgimizde ise insanlar tarafından yapılıp Doğal olmayan unsurlara beşeri unsurlar denir diyor arkadaşlar. İnsanlar tarafından yapılan. Evet arkadaşlar, beşeri unsur olacaktır. Yedinci bilgimiz ise coğrafya atmosferin tamamından ziyade sıcaklık, basınç, rüzgar, nem gibi iklim olaylarının görüldüğü alt katı inceler diyor arkadaşlar. Bu bilgimiz arkadaşlar yanlıştır. Coğrafya sadece atmosferin en alt katmanı olan troposferle ilgilenmez arkadaşlar. Diğer katmanlarla da ilgilenmektedir diyebiliriz. Sekizinci bilgimiz ise coğrafya kelime anlamı itibarıyla yeryüzünün ve dünyanın tanıtılması, tasvir edilmesi anlamına gelmektedir. Doğru bir bilgidir diyerek arkadaşlar dört nolu etkinliğimize geçmekteyiz. Evet arkadaşlar, burada da coğrafyanın alt dalları ile ilgili olan e, bilgiler var arkadaşlar. Eşleştirme olayı var aslında burada. Evet arkadaşlar, birinci bilgimizde Barkın ve arkadaşlarının okulun bahçesindeki bitkilerden örnekler toplaması. Arkadaşlar bitkiler topluyoruz arkadaşlar, bu canlılarla ilgili olduğu için haliyle biyocoğrafya olacaktır. İki nolu bilgimiz Zerrin hocanın öğrencilerine cisimlerin gölge özelliklerini anlatabilmek için bir kalemin gölgesinden yararlanmaktadır arkadaşlar. Burada tabii ki ne var? Matematik coğrafya ile ilgili bir bilgi var arkadaşlar. Üç nolu bilgimiz ise Güneydoğu Anadolu'da tarım alanlarının sulamaların geliştirilmesi, tarım alanlarında sulamaların geliştirilmesi için çalışmaların yapılması. Su kelimesi arkadaşlar burada geçtiği için arkadaşlar hidrografya olacaktır. dört nolu bilgimizde ise iki bin on Türkiye nüfus sayımının yapılması ve sonuçlarının değerlendirilmesi. Nüfus dediğimizde arkadaşlar nüfus coğrafyası veya demografya, demografya bir diğer ismiyle. beş nolu bilgimiz arkadaşlar cevabımız zaten ortaya çıkmış oluyor. Heyelan tehlikesi olan bir yörede heyelanı önleyici çalışmaların yapılması ve halkın bu konuda bilinçlendirilmesi arkadaşlar neyle ilişkili olan bir durumdur? Jeomorfoloji ile ilgili olan bir durumdur söylüyoruz arkadaşlar. Altı nolu bilgimizde ise arkadaşlar burada bize verilen doğal ve beşeri unsurlar var. Hangi unsurun e, beşeri mi yoksa doğal olduğunu mu arkadaşlar söyleyeceğiz. Güneş doğal unsur, havuz beşeri unsur, orman doğal unsur, mobilya beşeri unsur, göl doğal unsur, fabrika beşeri unsur, tünel beşeri unsur, taş doğal unsur. onuncu kısa sorumuza geçiyoruz. Dağ doğal unsur, köprü beşeri unsur, dalga doğal unsur, okul beşeri unsur, bulut Evet arkadaşlar, doğru tahmin ettiğiniz gibi elbette doğal unsur. Buzdağı doğal unsur. Ağaç doğal unsur. Ev beşeri unsur ve çöl arkadaşlar doğal unsur olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı bilgimiz arkadaşlar çok çok önemli bir kısım arkadaşlar. ÖSYM her zaman e, coğrafyanın alt dalları ile ilgili sorular sormaktadır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzay bilimimiz arkadaşlar hemen astronomiyi işaretlemiş oluyoruz. Yer ölçme birimi arkadaşlar. O arada arkadaşlar ben cevapları biraz daha geç söyleyeceğim. bir iki saniyede olsa orada e, düşünme e, payınız olsun. Yer ölçme bilimi arkadaşlar jeodezi olacaktır arkadaşlar. Su bilimi, az önce suyun hangi kelime denk geldiğini söylemiştik arkadaşlar. Hidrosfer demiştik. Hidro kelimesini gördüğümüzde arkadaşlar hidroloji olacak. Bitki bilimi arkadaşlar botaniktir. İnsan davranışları ve gelişimini inceleyen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, psikoloji olacaktır. Altıncı sorumuz, fiziki ortam ile canlı etkileşimini inceleyen bilim. Fiziki ortam ile canlı etkileşimi. Evet arkadaşlar, ekoloji söylüyoruz buna da. Arkadaşlar sizler bunları durdurun çünkü arada kelimelerin yerlerini bulmak e, sıkıntı olabiliyor. O nedenle isterseniz hepsini çözün, sonrasında arkadaşlar çözümü izleyiniz. Başta da değinmiştim buna. Yedinci sorumuz nüfus coğrafyası ve değişimi. Nüfus dediği zaman hemen aklımıza arkadaşlar ne gelsin? Ya nüfus coğrafyası ya da demografi gelmiş olsun. Sekizinci sorumuz taş bilimi arkadaşlar. Taş dediğimiz zaman aklımıza arkadaşlar hemen petrografya arkadaşlar gelsin burada. Evet arkadaşlar, dokuzuncu bilgimiz ise atmosfer ve hava olayları arkadaşlar bize söylüyor. Atmosfer ve hava olayları dediği zaman meteorolojiyi işaretleyeceğiz arkadaşlar. Toprak bilimi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, toprak bilimi dediğimizde hemen pedoloji aklımıza gelsin. Pedoloji şöyle de şifreleyebilirsiniz arkadaşlar. Pedoloji e, genelde e, hastanelerde çocuk e, servisleriyle ilgili olan bir e, daldır aynı zamanda. Yani şöyle düşün, genelde e, toprak yiyen çocukları biz ne yapıyoruz? Hastaneye götürüyoruz, orada çocuk servisinde tedavi ediyoruz. Pedoloji ile çocuk toprağı ilişkilendirebilirsiniz unutmamanız için. on birinci sorumuz yer bilimi arkadaşlar, jeoloji olacaktır. on ikinci bilim, bilgimiz canlı bilimi diyor arkadaşlar bize. Canlı bilimi söylüyorsa arkadaşlar biyoloji olacaktır. on üçüncü bilgimiz ekonomik yapı.
Ekonomik yapı arkadaşlar dediği zaman direkt ismi üzerinde zaten arkadaşlar ekonomi olacaktır. on dört toplum bilimi arkadaşlar. Toplum dediği zaman arkadaşlar aklımıza hemen sosyoloji gelecektir. Ve on beş arkadaşlar harita bilimi, tabii ki hemen karttan aklımıza gelsin arkadaşlar. Kartografya söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik yedinci etkinliğimize arkadaşlar. yedinci etkinliğimizde bize doğal, e, ben bazı ortamlar vermiş, doğal ve beşeri ortamlar. Bunların inceleme alanlarını bizden istiyor arkadaşlar. Coğrafyanın hangi biliminin, hangi alt dalının bunları incelediğine bakacağız. Hemen arkadaşlar birinci bilgimizi arkadaşlar gördüğümüz gibi yer şekilleri olduğu için fiziki coğrafya bize söylemiş arkadaşlar. İkinci bilgimizde arkadaşlar dünyanın e, yani atmosferle ilgili olan durumlar olduğu zaman arkadaşlar, dünyanın şekli hareketleriyle ilgili durumlar olduğu zaman matematik coğrafya söyleyeceğiz. Ee, ve üçüncü bilgimiz arkadaşlar gördüğümüz gibi su damlacığı var arkadaşlar. Hidrografya olacaktır. Dördüncü bilgimizde atmosfer var, bulutlar var arkadaşlar. Haliyle e, burada klimatoloji ile ilgili, iklimle ilgili olan bir durum mevcuttur. Yine arkadaşlar beş nolu bilgimizde arkadaşlar gördüğümüz gibi canlılarla ilgili olan bir durum var arkadaşlar. Ormanlar ve hayvanlar biyocoğrafya olacaktır. Altı nolu bilgimize arkadaşlar baktığımız zaman burada insanlar var arkadaşlar. İnsanlar varsa o zaman ne diyeceğiz? Nüfus coğrafyası söyleyeceğiz. Ve son olarak da arkadaşlar yedinci bilgimizde ise burada bize heykelleri arkadaşlar göstermiş. Ee, Nemrut Dağı'ndan heykeller var arkadaşlar. Haliyle bu da bize turizm coğrafyasını göstermiş olacaktır. Evet kıymetli arkadaşlar, e, T Y T dokuzuncu sınıf doğa ve insan konusuyla ilgili birinci etkinliğimizi bitirmiş olduk. Özellikle tekrar anlamında ve dokuzuncu sınıf yazılarına hazırlık anlamında e, müthiş işinize yarayacak bilgileri paylaşmaya çalıştık. E, devamı aynı şekilde arkadaşlar gelecektir. Tabii ki diğer videolardan haberdar olmak için öncelikli olarak abone olmanız, sonrasında bildirimleri açmanızı tavsiye eder. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalınız.